Biraz sonra bir şey yok.
Tamam.
Mutlu günümüzde böyle devam edelim.
Bizim için de değişik bir an olmasını istedik. Çocuklarımıza ve ileride daha değişik insanlara fikir olsun diye böyle bir şey düşündük.
Yıllardır bu mesleği yapıyorum ve eşimle bu işi yaparak tanıştım zaten. Ve severek birbirimize evlendik. Allah'ım her zaman mutluluk ve huzur versin bize inşallah. Mesleğimle de gurur duyuyorum.